Selam. Bugün size aldığım birkaç üründen bahsetmek istiyorum. Önce şu dudağımda da olan şundan bahsedeceğim. Ben bunu aslında rujların üstünde kullanırım diye aldım. Hatta şöyle size göstereyim. Hani ben renk vereceğini hiç düşünmedim. Yani ne çok koyu ne çok nude, bir orta ton bir renk aslında. Dudak rengi gibi bir şey benim için. Ben bunu parlak dedim, parlak olarak aldım ama parlak değil. Yani ilk sürdüğünüzde bir parlaklık var. Ondan sonra zamp gibi yapışıyor. Ben bunu sürdükten sonra su içtim, yemek yedim, hiçbir şey çıkmadı. Yani uzun süre dayanıyor. Ya böyle bir şey alıyorsanız, arıyorsanız şuna bir bakın derim. Çünkü ambalajı çok tatlı. Sonra benim B12 vitaminlerim hepsi yerlerde olduğu için şöyle Nutaxin'in şöyle bir şeyini aldım. Belki işe yarar, biraz B12 yukarı çıkar, bir şeyler olur diye aslında deneme yanılma yoluyla gidiyorum. Yorumlarını okudum. Herkes çok memnundu. Ben de memnun kalırım diye düşünüyorum. Sonra en sevdiğim şey Morfose'un süt şampuanı. Ben bunun kokusundan alıyorum. Yani saçınızı şu şekilde besliyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor diye değil yani. Ben bunu alırken sadece kokusu için alıyorum. Ama diğer şeyler de gerçekten önemli. Çok güzel besliyor. Kırıkları böyle nasıl diyeyim, benim normal saçlarım çok ince telli ve boyandığı için böyle bazı şampuanlar böyle tiftik tiftik oluyor. Ve kaskatı oluyor. Bu Morfose'un bu şampuanında öyle bir şey olmuyor. Çok güzel yumuşatıyor, çok güzel koku veriyor ve saçım daha parlak duruyor. O yüzden ben Morfose'un böyle bu şampuanı seviyorum. Kokusu zaten ayrı bir derece. Kokusuna kim bir şey diyecek hiçbir şeyim yok. Benimki kuru ve kırılgan saçlar için. Onu da söyleyeyim. Çünkü benim saçım çok aşırı kuru. Kuru. Boyadan sonra gitti zaten benim saçım. Hala direniyorum. Direniyorum. Sonuna kadar direneceğim diye düşünüyorum. Bir süre sonra vazgeçerim ben. Sonra oğluma da Unibaby'nin bu şampuanını aldım. Ben bunu şeyden alıyorum aslında. Hem kolay taranmayı sağlıyor. Hem saçı çok güzel temizliyor. Hem de saçı yumuşacık yapıyor. Benim en sevdiğim şey böyle saçını ellediğinizde saçım böyle oğlumun saçı yumuşacık oluyor. Ve ben bunu hem vücuduna kullanıyorum hem saçına kullanıyorum. O yüzden çok memnunum ve göz yakmıyor. O yüzden böyle göz yakmayan bir istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Ve bunun için de söylediğim gibi paraben doğal. Paraben, SLS, alkol hiçbir şey yok. O yüzden doğal bir şampuan arıyorsanız kesinlikle buna bir bakın derim. Kendiniz de kullanabilirsiniz. Ben arada kullanıyorum. Çok da memnun <laughs> kalıyorum. Onu da söyleyeyim. Benim aldıklarım bu kadardı. Başka bir alışveriş